Merhabalar. Trafik işaret ve kurallarına uymak, iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun temel sorumluluklarından biridir. Sürüş güvenliğinin sağlanması için bu kurallara birlikte kısa ve anlaşılır bir şekilde göz atalım.
Neden kurallara uymalıyız? Çünkü trafik kuralları, güvenli sürüşün temelini oluşturur. Kazaların önlenmesine yardımcı olur, trafiği düzenli ve akıcı hale getirir. Ayrıca tüm yol kullanıcılarının haklarını koruyarak, herkes için daha güvenli bir ortam sağlar.
Trafikte uymamız gereken sıra oldukça nettir. Öncelikle trafik polisinin işaretleri esas alınır. Ardından trafik ışıkları, daha sonra trafik levhaları ve yol çizgileri gelir. Bunların dışında kalan tüm trafik kuralları ise bu sıralamayı takip eder. Bu düzen, trafiğin güvenli ve uyumlu bir şekilde işlemesini sağlar.
Birinci öncelik trafik polisindedir. Polisin verdiği talimatlar her şeyin üzerindedir. Işık yeşil olsa bile polis, dur, diyorsa durulmalıdır. Çünkü polis, trafiği anlık olarak yönlendirme yetkisine sahiptir.
İkinci öncelik trafik ışıklarındadır. Kırmızı durmayı, sarı hazırlığı ve yeşil güvenli geçişi ifade eder. Trafik ışıklarına uymamak, kazaların en önemli nedenlerinden biridir. Bu nedenle ışık kurallarına dikkatle uyulmalıdır.
Üçüncü öncelik, trafik levhaları ve yol çizgilerindedir. Bu levhalar, yasakları, uyarıları, yönlendirmeleri ve gerekli bilgileri sürücüye iletir. Yol üzerindeki şerit çizgileri, oklar ve yaya geçitleri ise trafiğin düzenli ve güvenli akmasını sağlar.
Dördüncü öncelik, diğer tüm trafik kurallarıdır. Bunlara hız limitleri, takip mesafesi, park kuralları ve şerit değiştirme kuralları dahildir. Bu kurallara uymak, sürüş güvenliğini artırır ve trafiğin düzenli akmasını sağlar.
Kırmızı ışık kuralını ihlal etmek, trafikte en ciddi risklerden biridir. Aynı yıl içinde üç kez kırmızı ışık ihlali yapıldığında sürücü belgesi otuz gün süreyle geçici olarak alınır. altı kez ihlalde bu süre kırk beş güne, dokuz kez ihlalde ise altmış güne çıkar. Bu yaptırımlar, trafik güvenliğini korumak için uygulanır.
Sürücü adayları için bazı noktalar özellikle önemlidir. Trafikte en üst sırada polis işareti yer alır. Işık ve levhalara her zaman dikkatle uyulmalıdır. Kırmızı ışık ihlallerinin tekrarı, sürücü belgesinin geçici olarak alınmasına neden olabilir. Unutmayın, trafik kuralları ceza için değil, hayat güvenliği için vardır.
Trafik işaretleri ve kuralları, güvenli sürüşün temelini oluşturur. Bu kurallara özenle uymak, hem kendi güvenliğinizi hem de diğer yol kullanıcılarının güvenliğini sağlar. Gösterdiğiniz dikkat ve öğrenme isteği için teşekkür ederim. Başarılar diler, güvenli ve bilinçli sürüşler dilerim.